Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Ome TV'de nasıl ban kaldırabileceğimizi göstereceğim. Videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup videomuzu beğenmeyi unutmayalım. Kanalımıza uğrayıp sizler de diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Orada da sizlerin işinize yarayacak eğitim ve diğer videolar bulunmaktadır. Siz hemen oraya uğrayıp bakabilirsiniz. Basit bir şekilde 2 saniyenizi ayırıp da abone olursanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Aşağıda da vereceğim linkten siteme göz atabilirsiniz arkadaşlar. Orada da sizlerin ihtiyacı olabileceği haberler, uygulamalar olsun. Sizler de oraya girip bakabilirsiniz. O zaman arkadaşlar sizler de hemen vakit geçirmeden başlayalım. Şimdi nasıl ban kaldırabiliriz onu göstereceğim arkadaşlar. Nasıl ban kaldırdık? Diğer YouTube'da arama yaparsanız diğer videolar bayağı eski arkadaşlar. Bir yıl olsun, bir aylık bile eski sayıyorum arkadaşlar ben. Çünkü bir aylıkla bile Ome TV acayip bir sistemi var. Yani mesela bir iki hafta önce ben VPN ile başka ülkelere bağlanabiliyordum. Şimdi hiçbir şekilde bağlanılmıyor. Yani Ome TV hep geliştiriyor yani kendini, hep böyle güvenlik amacıyla hep kapatıyor. Bana bile yani değiştirmiş arkadaşlar, bayağı bir zorlaştırıyor artık. Ama yine de oluyor. Diğer videolarda izlediğimde yapamadım ama kendim bazı uğraşlar sonucu yapabildim. Bazı videolarda bazı eksiklikler var arkadaşlar. Onları sizlere göstermiyor. Şimdi ilk olarak sizlere dosya yönetici diye bir uygulama lazım arkadaşlar. Bunu hemen şuradan Play Store'a dosya yöneticisi yazıp benimkini de indirebilirsiniz, aynısı. Diğerleri de işe yarıyor arkadaşlar. Hepsi aynı. Görmüş olduğunuz gibi buradan indirebilirsiniz. Hemen tekrardan bir gelelim. Lan nereye girdik? Pegasus'a girmişiz. Buradan hemen ilk yapacağımız işlem OmeTV'ye basılı tutup bu özellik varsa sizde böyle yapabilirsiniz. Uygulamaya basılı tutup uygulama bilgilerinize girebilirsiniz. Buradan da yapabilirsiniz. Peki yoksa nasıl yapacaksınız arkadaşlar? Buradan ayarlara giriyorsunuz. Tabi ayarlara artık girersiniz. Buradan en aşağı inip uygulamalar seçeneğini buluyorsunuz arkadaşlar. Tıklıyoruz. Buradan da ne yapıyoruz? Uygulamaları yönet. Buradan OmeTV'yi bulacağız.
En aşağılarda galiba. Evet, Ome TV tıklıyoruz üstüne. Demiş olduğum gibi böyle de gelebilirsiniz. Basit bir şekilde. Şimdi buradan verileri temizleye tıklıyoruz. Buradan da tüm verileri temizleye tıklıyoruz arkadaşlar. Buraya da tamama diyoruz. Tekrardan biraz hızlı oldu galiba. Verileri temizle, tüm verileri temizle ve tamama tıklıyoruz. Basit bu. En basitlerden birisi yani. Buradan çıkıyoruz arkadaşlar. Çık çık. Şimdi burayı dikkatli izleyin. Çıktıktan sonra dosya yöneticisine gidiyoruz. Diğer telefonlarda da yüklü olan dosya yöneticilerini seçebilirsiniz. Mesela Xiaomi'ninki bayağı kullanışlı. Hatta bu uygulamadan daha ayrıntılı, yani basit bir şekilde yapabilirsiniz. Biraz kafanız karışabilir. Dikkatli izleyin arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izleyin. Dosya yöneticisine tıklıyoruz. Şimdi burası size böyle gelmeyebilir. Şu sağ üst köşeden size böyle gelir. Siz hemen şöyle yapabilirsiniz. Ben böyle kullanıyorum arkadaşlar. Böyle basit oluyor. Şimdi arkadaşlar sonuna kadar izleyin. Sol üst köşeden ayarlara girip menüye girip ayar kısmına tıklıyoruz. Buradan da ne yapıyoruz? Gizli ögeleri göstere tıklayacağız arkadaşlar. Gizli ögelere göstere tıkladık. Geri geliyoruz. Şimdi arkadaşlar diğer videolarda ne gösterildi? Sizlere böyle hep diğer kullanıcıların gizli dosyaları da aynı gibi gösteriyor sizlere. Yani sizin telefonunuzda da gizli dosyalar aynı gibi gösteriyor ve siliyor. Ama sizin telefonunuzda bu gizli dosya yok. Mesela ben de buydu. Ben ondan dolayı yapamıyordum. Yani bu niye olmuyor diyordum. Bunu sizlere göstermiyorlar arkadaşlar. Diğer Ome TV YouTube'da video çekenler. Şimdi burada herkesin aynı değil. Herkesin gizli dosyası aynı değil arkadaşlar. O yüzden sizler de nasıl yapacaksınız? Ya burada ezberiniz yüksek olacak, böyle bakacaksınız. Tekrardan ayarlara gidip görmüş olduğunuz burada gizli dosyaları tekrardan kutucuya işaretlemiyoruz. Bu yüzden gizli dosyalar haricinde görebiliyoruz. Buradan iyice bakın. Burası normal dosyalar. Buradan hemen tekrardan gidip gizli dosyalar bulmamız lazım. Pek bir gizli dosya olmaz zaten arkadaşlar. Olursa da iyice yapabilirsiniz. Bakmak lazım. Yani basit bir şekilde nasıl yaparım diyorsanız SS'ini alırsınız böyle normal dosyaların. Hangisi gizli dosya diye bakarsınız. Hangisi eksik. Fazla gelen zaten gizli dosyaları sileceksiniz. Buradan bakalım hangisi gizli dosya bizde. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar şu gizli dosya olarak gözüküyor bende.
Ne yapıyorum? Ben de bu arada az çıktı çünkü ben hepsini sildim. Sizlerde de bu kadar az mı çıkmayabilir, çıkabilir. Çünkü farklılık gösterir. 3-4 tane de çıkabilir, bir tane de çıkabilir. Buradan silme işlemine basıyoruz. Silin diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi sildik gizli dosyalar. Hemen şuradan tekrardan normal dosyaları seçelim. Buradan çıkıyoruz ve tekrardan OmeTV'ye giriyoruz. İzin ver, izin ver, izin ver. Hepsine izin ver dememiz lazım. Şimdi Face arkadaşlar, Facebook'u tekrardan yeni bir hesap açmanızı öneririm. Eğer sonuna kadar izlediğiniz videoda olmadıysa bilin ki Facebook'tandır. Facebook adresinizde farklı bir yeni Facebook hesap açmanız lazım. O yüzden onu basit bir şekilde yapabilirsiniz bir Gmail ile. Facebook ile giriş yap diyoruz. Şu an bu arada kamera şey yaptım, sansürledim. Sizde olacak arkadaşlar, böyle geldiği zaman zaten next stop falan geldiği zaman bilin ki olmuş demektir. Olmadıysa da aşağıda yorumlara yazabilirsiniz. Sizlere yardımcı olmaya çalışacağım arkadaşlar. Demiş olduğum gibi videomuz bu kadardı. Böyle basit bir şekilde yapabilirsiniz. Arkadaşlar bundan dolayı olmuyorsa başka bir çaresi yok. Çünkü bayağı bir zor bir uygulama demiş olduğum gibi bayağı bir güvenliği artırıyorlar. Para falan işte demir görürseniz yasağı kaldırmak için para falan istiyorlar. Fakat hiç gerek yok. Demiş olduğum gibi eğer olmazsa aşağı yorumlara yazarsınız. O zaman bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın diyelim. Bay bay.